Hepinize merhaba arkadaşlar, ben slenderman Yusuf. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. 100 adet futbol kartı açacağız arkadaşlar. Evet, bu içeriği daha önce çekmiştim. Ama 50 adet falan açmıştım. Bu sefer daha fazla açıyoruz, 100 adet. Çok iyi. O video kaç ay oldu çektim yani bilmiyorum ama şuraya falan koyarım SS'ine. Bakarsınız oradan kaç ay olduğunu falan. Bugün bunları açacağız ve Messi ile Ronaldo'yu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı da var. O zaman yavaştan başlayalım. Çünkü video çok uzun olacak. Ama kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şunları şuraya koyalım. Yavaştan açmaya başlayacağız çünkü. Çok sıkıcı olacak gibime geliyor benim ama. İlk ne çıktı? Şöyle göstereceğim, isimlerini okumayayım. Bilmiyorum çünkü İngilizce çok. Koy şöyle. Bu arada şu kapak fotoğrafını çok beğendim. Çok güzel yapmışlar. 2023 bu arada arkadaşlar. Yeni yıla girmeden yeni yılın şeyini çıkarmışlar ya. Şu çöpleri de nereye koyayım bilmiyorum ki. Şöyle çıkıyor ya. Galiba güzel bir şey çıktı lan. Hami. Hami ne ya? Hami bak şu. Arkadaşlar bugün düğün vardı, o yüzden biraz yorgun gibi gözükebilirim. Kusura bakmayın. Bülent Korkmaz. Şu Bülent. O yüzden biraz yorgun gibiyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kendimi toparlamaya çalışıyorum video çekerek. Bu arada neredeyse her gün video atıyoruz. Bir kıymetimizi bilin arkadaşlar ya. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Depay. Depay. O ne ya? Öyle isim mi olur? Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada linki var. Mutlaka takip edin. Bütün videoları oradan paylaşıyorum. Şu an karanlık çıkıyorum ya. Neden karanlık çıkıyorum ben? Hah, şimdi aydınlık çıkarım inşallah. Bu arada o ışığı nasıl açtım? Burada kumandası var. Kumandaya bastım, ışık açıldı yani. Evet. Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo mu Messi mi? Bir de ikisi de aynı yerde çıkmış. Abi Ronaldo Messi ne zaman çıkacak ya? Niye çıkmıyor bana? Gıcıma gitti şimdi benim ha. Onu çıkarmadan bu videoyu bitirmeyeceğim. Evet, o Ronaldo'la Messi'yi çıkarmadan bu videodan gitmeyeceğim ama geçen videoda çabuk çıkmıştı ya. Hemen çıkmıştı diye hatırlıyorum ben geçen videoda.
Niye bu kadar detaylı baktım bilmiyorum. Şu kıvırcığı beğendim. İsmini okuyamıyorum. Güzel güzel bir futbolcuya benziyor. Bilenler varsa yorumlara yazabilir de bu açılmıyor arkadaşlar. Ha, aa elim. Vallahi elim gitti. Bu ne? Bu ne böyle farklı? Fenerbahçe. Hiç sevmiyorum. Fenerbahçe değil mi lan bu? Hayır ya, bu Fenerbahçe değil lan. Bu Fenerbahçe değil. Trabzon değil mi bu ya? Trabzon bu ya. Ne Fenerbahçesi ya? Trabzon. Trabzon'u seviyorum. Güzel bir takım. Ama ben Beşiktaşlıyım. Bunu da her videoda söylemek zorunda değilim. <laughs> Bir şey göstereceğim arkadaşlar size şimdi. Şöyle. Bak Beşiktaş atkım burada. Normalde bunun üstüne video çekeceğim diye kaldırdım. Şöyle. Böyle bir şey çekiliş yapayım mı arkadaşlar size ya? 500 abone özel bir tane artık çekiliş yapabilirim Beşiktaş atkısı. Ya da hangi takımlıysanız onun şeyini yaparız da. Düşüyordu. İkisi aynı lan. Yok değilmiş. Pardon. <laughs> İkisini de aynı sandım ama benzemiyorlar mı arkadaşlar? Bakın ya. Benziyorlar, ben ikisini de aynı sandım. Ana yırttım lan. Bunu yırttım, bunu değil. Ha, Mbappe çıktı. Mbappe iyi. Mbappe'yi tanıyorum bak. Mbappe çıktı. Paris'te oynuyormuş. Mbappe'yi tanıyorum bak. Onu tanımazsam yani ölürdüm galiba. Arkadaşlar bu kartları birinize verebilirim. Çünkü videodan sonra ben bunları ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle. Kamerada çok benzemiyorlar mı ikisi? Size göstereyim. Ben çünkü tanımıyorum ikisini de. Tanıyanlar olur falan filan, o yüzden göstereyim. Açıyoruz bitmiyor, açıyoruz bitmiyor. Daha var burada yani bir. Açsam açsam 15 tane açtım yani. Son. Son diye futbolcu varmış lan. Kamerada ters gözükebilir, o yüzden kusura bakmayın. Çok kolay açıldı. Açılmamış arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Çıkmıyor ki. Çıkmıyor. Mbappe çıktı yine. Mbappe. Bir şey diyeceğim. Ronaldo niye çıkmıyor ya? Vallahi baksanıza şöyle kart açtım, Ronaldo çıkmıyor. Arkadaşlar Ronaldo. Ronaldo ya da Messi. Messi de çıkmadı bak. Mbappe iki kere çıkardım. Ronaldo'dan Messi çıkmıyor. Arkadaşlar ben bunları da açamıyorum ya. Galatasaray'dan biri çıktı. Galatasaray'ı sevmiyorum da. Yine de o kadar nefret etmiyorum yani. Fener'den daha çok nefret ediyorum. Fenerbahçe tutulur mu be? Allah Fenerbahçe'yi tutan. Şöyle. Trabzonspor. Öbürü ne? Öbürü de Trabzonspor galiba. Ay ay. Aç aç bilmiyorum. Kollarım yoruldu arkadaşlar. Abi Ronaldo çıksın artık, yeter ya. Yeter ya. Bak buraya Messi koymuşlar, Messi çıkarmıyor. Çıkmıyor. Ne biçim şeysiniz siz ya? Allah Allah ya. Vallahi bunu da parçaladım. Bak parmağımda kalmış bak. Şöyle. Ne Messi ne Ronaldo hiçbiri çıkmıyor da. Daha deminkilerle aynısı çıkmamış değil mi? Ha, yok. Şunu açacağım. Ronaldo niye çıkmıyor Ronaldo? Ronaldo bana sponsor olur mu lan? Ya da videoma gelir mi acaba? Benimle beraber video çekse. CZN Burak'ın yanına gitmiş galiba. Instagram'da görmüştüm. Boş boş açıyorum. Ne Messi ne Ronaldo çıkıyor. Bir tanesi bile çıkmıyor ya. Geçen sene daha çok çıkıyordu vallahi ya. Bunlar daha önce çıktı galiba yine de.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız, bu videodan üçüncüyü çekeyim diyorsanız üçüncüyü çekebilirim. Like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Vallahi ben çekerim üçüncüyü. Zevkli oluyor bunları açması. Ama Messi çıkmıyor. Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu? Bunu da yorumlara yazarsınız. Hiçbiri çıkmıyor. Hiçbiri çıkmıyor. Gıcıma gidiyor şu an benim. Hepsini atacağım. Şimdi balkonun aşağıya. Açacağım şuradaki camı, atacağım hepsini aşağı. Balkona çıkmaya üşeniyorum çünkü, çaktırmayın. Bak elime yapışıyor, bak bak. Bak elime yapışıyor. Hem Ronaldo çıkmıyor hem de elime yapışıyor. Daha demin çıkarttık biz de bunları ya. Şuna bak ya. Bu arada bunları toplu bir şekilde aldığım için birbirine yapışık olabiliyor. 100 tane açmak kolay değil yani arkadaşlar. Bunlar çok havalı duruyor bu arada. Vallahi havalı duruyor bunlar. Beşiktaş mı bu? Buna takım yazmıyor arkadaşlar. Bu hangi takım? Beşiktaş değil mi bu ya? Beyaz bir forma var. Takımsız galiba. <laughs> Cenk Tosun. Şu adamın adı öyle yazıyor. Söyüncü. Söyüncü diye şey mi olur lan? Söyüncü. Şöyle. Kamerada parlıyor bazenleri. Bu arada bunda ne Ronaldo var ne Messi var. Bu 100 tanesinin için bir tanesinden bile çıkmazsa yani kafayı yerim arkadaşlar. Bak yine aynı şey çıktı ya. Gözüm kapalı açacağım, inşallah Ronaldo çıkar. <laughs> Çıkmadı ya. Aynı şeyler çıkıyor bak. Ronaldo'dan Messi koymamışlar ya. Neden koymuyorsun yine ya? Bak. Bak. Bak şuraya. Şuraya bak. Bir önceki de aynı bak. Bu firma benim videomu izliyorsa niye Ronaldo koymuyorsunuz? Buna cevap verin lütfen. Çok karıştı şu an buralar var ya arkadaşlar. Bayındır. Alex. Alex. Alex bilmiyorum. Alex ismi güzel ya.
Benzema. Arkadaşlardan duymuştum bu Benzema ismini. Ama tanımıyorum. Ama daha önce duydum yani. Öyle sağlam yapmışlar ki açılmıyor bile. Şu an arkadaşlar şurasını size göstereyim. Bayağı da oldu. Hepsini üst üste koyuyorum çünkü. Şöyle ya. Yarısına kadar falan bitirdik sayılır arkadaşlar. Daha da var yani. Ama şunları bir şuradan çeksem iyi olur. Çünkü hep önümü kapattım. Siz hatta gelin şöyle. Ben sizi bu tarafa alayım. Açayım. Arkadaşlar 2023'e giriyor, son bir ayımız kaldı. Ne düşünüyorsunuz bunun konu hakkında? Ben vallahi biraz heyecanlı gibiyim. 2023'e kadar 1000 abone olur muyuz arkadaşlar? Yeni yıl hediyesi verin bana. 1000 abone yapın bana. Düşünün, bu video yüz binlerce izleniyor ve 1000 abone oluyoruz. Ne mutlu bana. İnşallah. Artık umudum kalmadı biliyorsunuz arkadaşlar. Messi'den ya da Ronaldo'dan. Valla bu niye çıkmıyor ya? Bana mı denk gelmedi acaba? Kutunun yarısını aldım zaten. Saka. Bu bir Saka olmalı. Espri de yaptık videoda. <laughs> En kolay açtığım paket buydu şu an. Saka. <laughs> Yine Saka çıktı. Sancho. Galiba Messi'ye ya da Ronaldo'yu koymamışlar. Maradona. Açıyorum. Bu ne abi ya? Açıkmış bu zaten. <laughs> Vallahi da videodan önce hiç açmadım. Direkt geldim. Attım masaya, videoya başladım diyecektim. Olmaz. Çekmeceye attım. Akşam çekerim dedim. Ve şu an saat kaç biliyorsunuz mu? 12.30'da video çekiyorum arkadaşlar. Kıymetimi bilin ya. Gece 12.30'da size kim video çeker?
YouTube'da da anket yapmıştım zaten. Yarın video gelsin mi diye. O yüzden bu videoyu bu geceye sıkıştırmak zorunda kaldım. Herkes evet'e basmış. Siz de böyle anketlere katılmak için Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yine aynı şey çıktı ya. Arda arda aynı şey çıkıyor. Şunları bir karıştırayım arkadaşlar ben. Ha. Rastgele birini seçeyim şimdi. Bu. Yangın düşmüş kar kar yanmış gönlüm ya. Bu ne ya? Abi bak. 3 tane açtık. Bakın arkadaşlar şu an 3 tane bak. Üçü de aynı şey çıkar mı ya? Telif yemem inşallah. Daha demin şarkı söyledim çünkü. <laughs> Ronaldo'ya benzemiyor mu şu? Görüşte Ronaldo sandım sonra ismini okuyunca. İnşallah bu Ronaldo'dur. Depay. Depay. Videonun başına çıkmıştı bu galiba. Öyle hatırlıyorum. İsmini söyledim diye hatırlıyorum çünkü onu. Da video bayağı uzun olacak ya. Bir 20 dakikalık video çıkacak bence. Bu karttan 5 kere çıktı ya. Bu arada arkadaşlar şurada diyorlar ya sürpriz hediyeleri kazan. Hayatım boyunca şu sürpriz hediyelerden birini kazanamadım. Kazanan da var mı onu da bilmiyorum. Yoktur bence arkadaş ya. Vallahi. Hayatım boyunca hep aldım bunların hiçbirini kazanamadık. Vallahi bugün cidden düğüne... Bu ne lan? Üf! Çok güzel kart. Bugün düğüne gittik arkadaşlar. Çok yorucuydu. Onun fotoğraflarını da Instagram'da paylaştım. O yüzden Instagram'dan takip edin. Kaçırıyorsunuz çoğu şeyi. Da bu çok hoşuma gitti şu an benim. Neymiş? Futsal God. El Terreno. Gomez'miş. Galiba çift kart çıktı lan. Bak yine aynı şey çıktı bak. Yanlış tarafa bant yapıştırmışlar. Buraya bant yapıştırmışlar ama burası kapalı. Şimdi burası nasıl bir şey? <laughs> Vallahi abi siz kafayı yemişsiniz ya.
Az kaldı. Bir 20 tane falan kaldı. Hızlı açtık yine ya. Yani hepsini 20 dakikaya sığdırdık sayılır. Hami. Hami hami hami. Ama bayağı da oldu ya. Allah bayağı da oldu. Yoruldum ya, yoruldum. Daha bu videonun montajı var. Yarın sabah yetiştirmem var. Niye Ronaldo çıkmıyor? Koskoca 100 tanesinin arasında bir tane Ronaldo yok mu ya? Ben çıkar sanmıştım, çıkmadım. Valla hiçbirinin arasından Ronaldo çıkmadım. Şaşırdım. Bir de buraya efsane yazmışlar. Efsane Messi'dir. Messi'yi niye koymamış içine? Bir daha bu markadan alırsam var ya kartım. Neymar çıktı lan. Vallahi Neymar çıktı. Bunu dedikten sonra Neymar. Bir de Salha. Salha'yı duymuştum ben daha önce. Yine arkadaşlardan duymuştum. Galiba iyiydi. O şey galiba ya. Evet. Bir şeydi de unutmuşum arkadaşlar. Video 20 dakikayı geçti. Bu video 25 dakika olacak galiba bu için. Ramos. Ramos en ismi değil miydi ya? Aa, Beşiktaş'tan çıktılar be. Yeah. Beşiktaş oyuncuları iyidir. Şimdi daha videonun kapak fotoğrafını hazırlamak da var. Neyse, videonun kapak fotoğrafı kolay ya en azından. Mbappe. Uy, yine Mbappe çıktı. Videonun başında çıkmıştı en son çünkü. <laughs> Galiba değil mi? Videonun başında çıktı diye hatırlıyorum. Mbappe. Ne yapıyorsun Mbappe? Mbappe'yi koymuşlar. Ronaldo'yu koymamışlar. Messi'yi de koymamışlar. Onlar yok mu? Futbolun kralları be onlar. Onlar olmadan hayat mı olur? Futbol mu olur ne hayat? Bu arada futboldan çok alakam yok. Vallahi futboldan çok alakam yok benim. King. King iyidir bence. Fenerbahçeliymiş. Vazgeçtim, iyi değildir.
Valla bak şurada Fenerbahçe'yi gördüm ya arkadaşlar. Bak şurada Fenerbahçe'yi gördüm ya. Ondan sonra vazgeçtim. Hiç bakmama gerek yok. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz videoya. Anneannem geldi. Kaldığımız yerden devam edelim. Çok güzel değil mi? Şu çok güzele benziyor. Bak şu da çok güzel. El Mora. Ben bunu bunun arasına koyamam. Bu çok güzel kartmış. Beğendim. Bak bu da açık çıktı. Bunlar niye açık bu yapıyor ki bunlara? Hiçbir şey demiyorum. Direkt koyuyorum öyle. Baktım da adamın lan aynı mı diye, değilmiş. Bu video hızlı oldu <laughs> biraz. Çünkü hızlı hızlı açmayı dedim de çalıştım. Çünkü gecenin saat 1'e geldi zaten saat. Videonun çoğunu kesmiş olurum zaten ben. Ya da kesmem, bilmiyorum. Uzun video atarım. Ne olacak? Son bir tane paketimiz geldi. Bundan Messi, Ronaldo çıkmazsa bir daha bu karttan almıyorum. Geçen videoda çok çıkmıştı ya. Bu videoda hiç çıkmadı arkadaşlar. Hazır mısınız? Sonuncuyu açıyorum. Açıyorum. Beşiktaş'tan çıktılar. İyi. De bakın arkadaşlar, şimdi şunları size bir göstermem gerekiyor. Şöyle. Kart açtık. Hiçbirinden Ronaldo çıkmadı. Messi de çıkmadı. Mbappe çıktı sadece ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Niye Ronaldo çıkmadı? Niye Messi çıkmadı? Gitmeyin lan. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videonun ikincisi gel, üçüncüsü gelsin mi? Açmaya devam edelim mi bunları? Bence güzel seri. Devam edelim bence. Bunları yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Like'ınızdan da anlayacağım zaten ikincisi gelsin mi diye. O yüzden like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.